Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ordu eski valisi Settar Yavuz'a hakaret ettiği öne sürülen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında altı aydan iki yıla kadar hapis cezası istendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında Ordu eski valisi Settar Yavuz'a hakaret ettiği iddiasıyla açılan davanın altıncı duruşması görüldü. Duruşmada esas hakkında mütalasını açıklayan savcılık, İmamoğlu hakkında altı aydan iki yıla kadar hapis cezası istedi. Ordu'da yirmi üç Haziran iki bin on dokuz tarihinde tekrarlanan İstanbul seçimleri öncesinde Karadeniz bölgesinde mitingler düzenleyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu, beş Haziran tarihinde İstanbul'a dönüş için gittiği Ordu Giresun Havalimanı'nda ekibiyle V I P'den geçerken tartışma yaşadı. Bu sırada dönemin Ordu eski valisi Settar Yavuz'a hakaret ettiği öne sürülen İmamoğlu hakkında dava açıldı. Ordu dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın altıncı duruşmasına taraf avukatları ve tanıklar katıldı. Duruşmada iddia makamı esas hakkındaki mütalasını açıkladı. Verilen mütalaa ise şöyle. Halen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görev yapan sanık Ekrem İmamoğlu'nun seçim çalışmaları nedeniyle Karadeniz bölgesine geldiği, sıfır beş sıfır altı iki bin on dokuz günü ise Ordu iline geldiği ve aynı gün saat yirmi iki yirmi sıralarında Ordu ilinden ayrılmak üzere Ordu Giresun Havalimanı'na gelerek V I P salon-, salonundan geçmek istediği, V I P salonundan geçmesine izin verilmemesi üzerine olay tarihinde Ordu valisi olarak görev yapan Settar Yavuz'a hakaret ettiği iddiasıyla açılan davada dosya içerisinde mevcut Haber Global isimli televizyon kanalından ve Fox T V isimli televizyon kanalından alınan görüntülerde sanık Ekrem İmamoğlu'nun olay yerinde bulunan ve dosya kapsamında dinlenen bir kısım tanıklara hitaben vali itlik yapmıştır, aynen iletim vali itlik yapmıştır şeklinde söz söylemek suretiyle Settar Yavuz'a gıyabında ve olay yerinde bulunan tanıklarla it-, ihtilat ederek hakarette bulunduğu ve bu şekilde üzerine atılı kamu görevlisine görevinden dolayı alenen hakaret suçunu işlediği anlaşılmakla sanık Ekrem İmamoğlu'nun T C K'nın yüz yirmi beş bir, yüz yirmi beş üç A, yüz yirmi beş dört maddeleri gereğince cezalandırılmasına, sanığın hapis cezasıyla mahkumiyeti halinde T C K'nın elli üç bir maddesinde yazılı bulunan hakları kullanmaktan yoksun bırakılmasına karar verilmesi talep ve mütalaa olunur denildi. Tanık sıfatıyla dinlenen C H P Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe, olay sırasında iddia edilen sözü duymadığını belirterek Sayın Ekrem İmamoğlu olay günü Ordu'ya geldi, Ordu'da miting yaptı. Daha sonra belediyemizi ziyaret etti. Ardından İstanbul'a dönmek için Ordu Giresun Havalimanı'na gittik. Yorgundu ve sesi kısıktı. Ben olayların yaşandığı sırada yanındaydım. İddia edildiği gibi sanık hakkında vali itlik yapmıştır diye bir söz duymadım dedi. Ekrem İmamoğlu'nun baş koruması Mustafa hakkında tanık olarak alınan beyanında olayın olduğu gün yanındaydım. Başkanın olayın olduğu tarihlerde yoğun bir miting programı vardı. Bu nedenle ses kısıklığı vardı. Otobüs içerisinde sık sık buhar verilerek boğazı rahatlatılmaya çalışılıyordu.
Boğaz pastili de kullanılıyordu. Vali itlik yapmıştır diye bir ifade duymadım. Basitlik yapmıştır demiştir. Ses kısıklığından dolayı buradaki kişilerin yanlış anladığını düşünüyorum ifadelerinde bulundu. Mahkeme sanık avukatlarına mütalaya karşı savunma yapmaları amacıyla süre vererek duruşmayı on yedi Mart'a erteledi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.